Mehmet Şükrü Mızrak. İşimiz son durum hiç iyi değil. Bunlara her dakika zam geliyor. Geçen ay 3-4 sefer unlara zam geldi. Her bir torba 20 lira zam geldi. Mayaya zam geldi. Kastaya zam geldi. Mayayı alıyorduk 500'e, şimdi maya 720 lira olmuş. Kastaya alıyorduk 500'e, 600 milyon olmuş. İşçi yemiyesine zam istiyor. Mecbur ekmeğe de zam gelmeyi bekliyoruz yani. Kurtarmasına yani kurtarıyor da az kurtarıyor mesela. Yani hangi biz yani öyle yani beleş beleş hammallık yapıyoruz, anlayacağım bir şey. Balcan beleş, isot beleş, tepsi beleş pişiriyoruz. Bizim buralar hep beleş. Başka bir şey yok. Gelecek gelecek, 2 lira zam gelecek yani, beklenti yani yolda bir gelecek ama bugün yarın olur yani. Çünkü her şeye zam geliyor yani. Bir torba şeker 1,5'tu, şimdi 1.800 lira olmuş. Bir yağ 900'de 1 milyar 200 olmuş. Her 300 milyon. Cigara gene öylesine. İşçi de yemiyesine zam. Her bir işçiye 100-150 milyon yemiyesine zam ettiğin zaman kolay kolay seni kurtarmaz. İşçi de yani bu fiyata çalışmıyor. Fırıncı işçiler hep asgari ücretin altında çalışıyorlar. Sigorta yok, bir şey yok. Yok şikayetçiye gel, şikayetçi de gel. Mecbur almaya yani. Mecbur yani. Çünkü 2 lira bir ekmeğe zam geliyor. Cigara, her bir cigara 10-15 milyon zam geliyor. Gene cigara içiyorlar, bırakmıyorlar. Ama 2 milyon bir ekmeğe nimettir ha kurban. Tabii temel ihtiyaçtır mı? Yenilecek şeydir yani. Şimdi ben bu tepsiyi her yerde bak burada yazıyor 10 lira. Ben beleş pişiriyorum mesela. 8 lira biber pişiriyorlar. Ben kendim fırıncıyım. Karaköprü'de benden pişirme parası alıyorlar. Bak ben kendim fırıncıyım ha. Şatırım. Arkadaşım benden 8 milyon tepsi parası alıyor. Çünkü niye hakkıdır, almağı lazım. Ama gel gelin biz burada aldığımız zaman kıyamet kopuyor. Ya sen tepsi parası alıyorsun, ben senden ekmek alıyorum. Bu ben sana hizmetçilik yapıyorum. Ya. Açık açık hani arvatlık yapıyorum sana. Odur yani, başka bir şey yok.